Ya ben emekliyim. dört bin sekiz yüz lira maaş alıyorum. dört bin lira ev kirası veriyorum. Şu an intihar etmeyi düşünüyorum. Eşimi sevmesem Allah kahretsin. İntihar edeceğim ya. Ama eşimi seviyorum. Ya bu mu adalet? Bu mu dünya? Bu mu gerçek? Bu mu hakikat? Bu mu din? Bu mu İslamiyet? Elektrik aldı gitti. Su aldı gitti. Karımın karşısında itim diyemiyorum ya. İtim, itim diyemiyorum. Haklı kadın. Ya sen bana dört bin sekiz yüz lira emekli maaşı veriyorsun. dört bin lira ev sahibi alıyor. Çıkmasam elli tane avukat üstünde. Şu an telefonumu açayım yine beş dört tane avukat var. Ben ne yapmam lazım ya? Ben tır şoförüydüm. Yaşın doldu diye ehliyetimi aldılar. yüz puan da ehliyetimi aldılar. Çalışamıyorum. Oraya gidiyorum yaşlısın. Buraya gidiyorum yaşlısın. Ya ne yapayım? Soygun bilmem. Hırsızlık bilmem. Eroin bilmem. Esrar bilmem. Bir şey bilmem. Hiçbir ticaret yapamıyorum. Ya ne yapacağım? Tenike toplayacağım. Kimse izin vermiyor. Arabam yok tenike toplamaya. Ne yapacağım arkadaş? Bana bir şey söylesin birisi ya. Benim gibi milyonlarca insan var.
Ecnebinin emeklisi krallar gibi yaşıyor Antalya'da şeyde ama bizim emeklimiz Antalya'yı tanımaz. Bunda ayağına kurşun sıktı bir yerde. Et alamıyor, çocuğuna, torununa hediye alamıyor. Bir yerde işte ilahi adalet yerini buldu.
Alım gücümüz
Sıfırın altında sıfır.
mesela abi en son neyi alamadı?
Ya ben aldım, öteki alamadı.
Öteki alamadı. Gözümüzle de görüyoruz.
Aynen. Yani benim durumum iyi ama başkalarına bakıyorum alamıyor.
Abi emekli maaş, emekli miyiz?
Emekliyim.
Emekli maaşı ne kadar abi?
on iki buçuk lira.
on iki buçuk lira. Durumun iyi olması şey mi? Eskiden kalma bir çalışmaları.
Aynen öyle. Tabii ben sekiz yaşından bu tarafa altmış yıldır çalışıyorum.
Ya birikmişin olmasaydı on iki buçuk.
Per perişan olurdum.
Ev kira mı?
Ha, yok. Çok diyorum ya işte.
Bir de ev de kira değil.
yirmi beş lira.
Emekli maaşı yirmi beş bin liradan aşağı kesinlikle olmamalı.
Hiçbir şey yapamıyor.
on altı bin lira ev kirası, on bin lira emekli maaşı. Nasıl olacak, nasıl geçinecek? Ülkeyi soymasalardı böyle olmayacaktı.
Yediler, içtiler, yurt dışına kaçırdılar. Bundan sonra bizi sefalet çektiriyorlar böyle.
Millet sürünüyor. Açlık, sefalet, vatandaşın yaşadığı belli yani. Ha işte bak böyle ağaç gölgelerinde günlerini geçirmeye çalışıyorlar. Az sıfır. Şuradan da bir tek simit alıyor, akşamı yapıyor yani. yirmi beş bin lira bile aslında bu enflasyona yeterli değil. Siz yemekten emekliye para mı kalıyor? Kalmıyor.
E, kendi bir gün geçinebilir mi bize verdiği emekliğini?
Bir gün, bir saatte, bir saat.
Şöyle, İnsanda bir vicdan merhamet olur. Ben altmış yedi yaşında, yetmiş yedi yaşındayım. Böyle Cumhurbaşkanına hiç rastlamadım daha. Bunun gibisi gelmedi Türkiye'ye.
O numunelik.
Kilolarla alırdık iyi kötü. Şimdi taneyle alıyoruz meyveyi falan.
Öyle bir şey yok.
Bir domates yağı elli lira, altmış lira olur mu? Sebzeler ona göre. Yani her şey ona göre.
Sen millete dokunma çünkü millet yanıyor.
Çok, çok, çok. Ben ne zaman o kazandı, iki gün hasta yattım, migrenim tuttu.
Millete dokunma. Benim de tansiyon fırladı ona bakarsan.
Yani. Evet.
İktidar kesinlikle emekliyi unuttu. Ben şu anda emekli değilim ama şuradaki emeklilerin halini görünce inanın acıyorum. Yani beş lira çay parasını vermemek için Daha e, üst düzey gelir olan insanların yanına yanaşıyorlar. Ben Ukrayna'da yaşıyorum. İnanın oradaki ucuzluk burada yok. Savaş ekonomisi var. Savaşta her şey pahalı olması gerekiyor. Etin kilosu şu anda yüz yirmi beş T L. Ekonomik savaş normal silahla savaş, savaşmaktan daha beter durumda. Burada günde üç yüz lira para alıyorum ben. üç yüz lira. on saat çalışıyorum. Buradan eve gidesiye kadar üç yüz lira para kalmıyor. AK Partiliyim, bakın Erdoğancıyım. Ama son on seneden beri biz rezil olduk ya. Rezil olduk. Ben günümü dolduracağım bu ay sonunda. İnanın derler ya, dört nala bu Türkiye'den kaçacağım.